Hayırlı günler, kolay gelsin.
Hayırlı günler, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ee, dün gece e, saatlerinden başlayan soğuk e, bugün sabah saatlerinde eksi on yediye kadar dayandı.
Evet, her yer dondu.
Çoğu yer buz tuttu. Bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Çok soğuktu. Patateslerimiz dondu depolarda.
Ee, peki hava derecesi kaç dereceyi gösterdi?
on yedi derece.
Üşüdünüz mü evden buraya gelesi?
Hem nasıl dondum valla. Ya.
Ve sert idi. Çok e, içerilere girme ihtimali çok yüksek. Artı patatesçi arkadaşlar, e, seracı arkadaşlar dikkat etsin.
Peki hava derecesi kaç dereceyi gösterdi?
Eksi yirmiyi gördü, o eksi on yediyi gördü.
Eksi on yedi dereceyi gördü. Evden buraya gelesiye kadar nasıl bir süreç geçirdiniz?
Alnım üşüdü.